Minecraft gittikçe büyüyor. Köye lanet getirmeye gelmiş bir büyücü köylüleri tehdit ederek onları dev yapmaya çalışıyor. Bense büyücünün verdiği görevleri yaparak köylüleri kurtarmaya çalışıyorum. Tabi bunu yaparken lanetten ben de etkileneyim, onu fazla şey yapmayın. Sanki bu köyde bir gariplik var. Ya da bana mı öyle geldi anlamadım ama sanki ufak, çok mini minnacık bir gariplik var. Ne bakayım ne bak. Şimdi arkadaşlar bu köyde gördüğünüz gibi burada bir çakallık var. Bu köyler sanki benden, ben mi güçlüydüm lan? Oğlum o kadar yaşamadım. <laughs> Ben hala yakışıklı süper müper bir kurbayım da bir saniye. Hele de professional'ım da. Şş, numaram var mı? <laughs> Bir dakika, konuyu çok saçmaladık. Bunlar biraz büyümüş. Şimdi bir dakika, o zaman bunları toplamak için bak şu çakal tüccar olduğu için bu büyümemiş. Çakal Carlos seni. Şimdi köyler büyümüş. Burada bir şeyler var. Ne diyor burada? Büyücü çırağı. Biz büyük büyücünün çırağıyız. Bu köyü ele geçirmeye geldik. Sakın yaklaşma. Allah Allah ya. Şş birader seninle de konuşamaz. Bu bir şeyler değil. Köyü möyümü ele geçireceğiz. Anladım. Bu arkadaş pek konuşmaya yeltenmiyor gibi, tamam. Şimdi burada problemli büyücü var. Adamın tipe bak. Oğlum böyle altınlı siyahlı şeylere bayılayım. Çok hoşuma gidiyor. Niye bilmeyeyim. Şimdi burada bir çakallık var. Bölüm bir. Seninle bir konuşalım problemli büyücü. Bu köye yıkım getirmeye geldim. Eğer verdiğim görevleri yapamazsan bu köyü devler köye çeviririm. Delikanlıysan çevir. <laughs> Yok abi bir saniye. Görevlere butona tıklayıp ulaşabilirsin. Her görevde biraz daha büyümeye devam edeceksin. Bir saniye, nasıl lan? Oğlum lanetlendik mi biz? Hayır. Tamam bir saniye, görevleri aynen şöyle sırasıyla yapacak. Bu bölüm bir, bu bölüm dört, bölüm üç, bu da bölüm ikiymiş. Tamam. Zınk. Şimdi bir saniye, bir yere geldik ama bekle, burada ne yapmam gerekiyor? Merhaba köylüler. Köylüler biraz büyümüş. Oğlum bir dakika, laneti yaymaya başlamış. Sadece o köy büyüktü. Artık buradakiler de büyümeye başlamış. Tamam sıkıntı yok. Şöyle basalım. Hop aynadan şöyle. Langıdı lan lan. <laughs> Ya oğlum aklım çok kötü çalışıyor. Tamam bir dakika. Şimdi bekle. Burası muhtemelen şuradan yukarı çıktığımız zaman aynen yükselme var. Yani buradan şu şekilde gitmemiz gerekiyor. Merhaba köylüler. Oğlum sizde bir terslik var gibi ya. Biraz daha büyüdünüz siz. Neyse tamam sıkıntı yok. Şimdi buradan şuraya gideceğim. Tamam. Buradan yardıracak şöyle. Tamam relaxing bir şekilde. Şuradan sol. Tamam. Labirent gibi yapmışlar arkadaşlar. Mantığı anlamışızdır zaten. Ben professional bir gruba olduğum için hemen çözdüm. Siz relaxing olun. Zenk şuradan şöyle. Buradan bir sol yap. Hop. Bak bak göreyim bak aynadan gideyim. Bak bak. Gideceksin tabii. Zınk. <laughs> Şöyle bir düzgün gene gidelim. Düzgün gene şuradan şu... Hayır! Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Buraya gelirken çok zorlandım. O yüzden biraz daha dikkat etmemiz lazım. Tamam. Burayı herhalde bitirdik. Tamam. Mission complete man. Oğlum bir dakika. La bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım yukarı? Yukarıda görünmez blok var. Anladım. Oğlum tamam. Görünmez bloklarla. Oğlum tamam tamam. Görünmez parkurun görünmez uçan kaçan bir şeyli versiyonunu yapmış. Tamam anladım. Sıkıntı yok. Şimdi yere baka baka gideceğim. Sıkıntı yok bende. Allah. Bekle. Dur sakin. Sakin. Buradan sola gidecek. Tamam tamam. Şöyle. Oğlum her an gidebilirim. Allah'ım çok stresli. He burada da yer varmış. Şurada var mı? Ay bak burada blok yok. Yanlışlıkla bir kaysam gideyim. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mission completed. Burası ne? Oğlum full görünmez de olmasın ama ya. Büyücü çırağı ne yapayım canım? O da büyümemiş. Gelişmemiş büyücü çırağı. <laughs> Bu şey şey. Düşük bütçeli. Düşük <laughs> bütçeli.
<laughs> Tamam neyse sıkıntı yok, bekle. Bu kadar komik değildi. Gülmemeliyiz. Daha odak. Şimdi ön tarafta var. Önde yine var. Önde yine var. Allah bekle. Buradan şöyle gel. Allah! Oğlum full artı full görünmez de ben bunu nasıl yapayım? Buradan sağa gidecek. Buradan da sağa. Buradan buraya. Bir de böyle tuzaklı yapmış çakal Carloslar ya. Bekle dur. Bu büyücülerin hepsini indireceğim. Bak şimdi seyret bekle. Çay yok ki. Neyse sudan bir fırt alalım. Bekle bir gaza gelmem lazım öncelikle. Şişem çok büyük değil. Çok abartmayın yani. Şişem alt tarafı ufak. sıfır nokta on beş mililitre. <laughs> Şimdi buradan buraya geçiş yok. O yüzden şöyle buradan sağa da geçiş yok. Allah ıslah etsin. Buradan mı geçecek? Oğlum niye bu kadar zor yaptınız büyücüler? Anladım. Köyü ele geçirmek istiyoruz da bu kadar zorla gerek yoktu sanki be. Buradan sağa gidik. Buradan da sağa gidik. Allah vallahi ayvayı yedik. Hayır! Arkadaşlar muhtemelen siz buraya kadar nasıl geldiğimin farkında değilsiniz ama muhtemelen şu an videonun siz kaçıncı dakikasındasınız bilmeyeyim de ben yirmi dördüncü dakika. <laughs> Allah bezdim, yemin edeyim artık çıkmak isteyeyim şuradan. Geçemeyeyim de. Game mode'a geçip normalde geçerim. Çakalım yani. Ama geçmek istemeyeyim. Bir dakika buradan şöyle gideyim olabilir. Aynen. Yok oğlum buradan da gidilmiyor. Bekle. Buradan böyle. Bekle. Burada bir çakallık var. Buradan sola. Aynen. Yürü be oğlum. Gül batır. Gül batır. Allah'ım. Tamam. Hazırım. Ben hızım. Bekle. Sakin. Sakin bir hızım ama. Yavaş bir hızım. <laughs> Çok gaza gelmeye gerek yok oğlum. Bu sefer yapacağım. Yemin edeyim bu sefer yapacağım bak. Yemin ettik. Dur. Şu an yapmam lazım. Buradan buraya. Zing! Wow! Ne oluyor lan? Oğlum bir dakika. Beyler ufak bir problemimiz var. Ben şimdi görevleri yapmam gerekiyor. Abi biraz büyüdük sanki de. Bir destek falan. Yok mu? Olmaz mı? Bu arada arkadaşlar hem levelimiz yükselmiş hem boyut biraz yükselmiş. Kanka sen buraya nasıl girdin? Sen muhtemelen ışınlanabileyim. Benim öyle bir gücüm yok hani. Kurbayım da biraz tospiş bir kurbağa aldık. Neyse yapacak bir şey. Buralara <laughs> karışık. Ama güçlenmişim de he. Bir gaslanmışım aynen. Zaten güçlüydük ama sanki daha hızlı gri gibi hissettim. Tamam şimdi bölüm biri bitirdik. Mission complete. Sıra bölüm ikide. Bölüm iki şuradaydı. Problem büyücü bir çıkabilir misin? Şura. Oğlum şu bölüm iki diye. Işınlandı iyi. üç, iki, bir zınk. Let's go. Burada ne abi şimdi? Oo bir dakika lan. Oğlum daha demin köyler daha küçüktü. Ortam büyümeye devam ediyor. Köyler tamam sıkıntı yok. Sizi de kurtaracağım kendimi de. Sıkıntı yok. Şimdi burada ne olacak? İnek. İnekler buraya gelecek. Tamam. Tavuk, koyun. He tamam tamam tamam. Bekleyin. Bekleyin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben hepsini halledeceğim de hınzırlar buraya. Burada ne yapmam gerekiyor? He anladım. Balıkları götürecek. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Şurada bir şey var. Bir çıkarma. Gova var. Tamam sıkıntı yok. Şimdi bunları da alalım. Bunların arkadaşlar yerlerini gerçek yerlerine götürecek. Tavuklar buraya. Tamam ilk tavuklara. Hello. Hello canım. Beyler bir açılabilir miyiz? Bir açılabilir miyiz? Vallahi bu böyle olmayacak. Bir açıla açıl diyeyim oğlum sağ. Oğlum sıkışmayın artık. Hep aynısına vurdum özellikle. Aferin lan. Tamam şimdi bu koyunlar nereye? Tamam koyunlar burayaymış. Gelin oğlum. Oradan değil buradan. Gel gel gel. Tamam. Aferin size. Şimdi sırada siz varsınız beyler. Beyler hızlı hızlı.
Yok yok siz, sen böyle olmayacaksın. Bana öyle bakma. Bak bir daha söyleyeceğim. Bana öyle bakma. Bir de bu böyle olmayacak arkadaşlar. Ben taktiği hemen hızlı bir şekilde halledeceğim şimdi. Canlı olsun diye bir şartımız olmadığı için sadece bunlar canlı olacak. Gerisi benim kişisel özel şeylerime kalıyor artık. <laughs> Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan. Tamam bunu da indirdik. Dur şurada iki tane daha var. Zing. Zing. Şimdi buraya inekler, bir saniye. İnekler nerede? bir, iki, üç, dört, beş. Al bak sekiz tane verdim, anladın mı? Bana dört verdiler. Çarşıya gittim. Eve geldim kırmızı. Neydi öyle bir tane atasözü vardı. Ben yine unuttum ya. Vallahi bu atık avsının yüzünden. Bileyim bana da bulaştı. <laughs> Tamam neyse sıkıntı yok. Çarşıya gittim bir tane, eve geldim bin tane. Heh tamam öyle bir şeydi, şimdi hatırladım. Bakma lan. Şimdi onun dışında hınzırlar buraya. Zing. Tamam hınzırları da fırlattık. Tavuklar buraya, tavuklar. Tavuklar buraya, tamam mission completed. Bekle şunu da kapattık. bir, iki, tamam. Koyunlar orada, bekle o da doğru. Balıklar burada. Hınzırlar da burada. Son olarak balıkları da koyduk ve mission complete herhalde. Aynen çiğ et miyet hiçbir şey gerek yok. Bak bir tane de hediye olarak ineklerin <laughs> yanına. Oğlum bu hakikaten çok saygısızca bir hareket. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir şey yazayım. Bitirince bas. Zing. Oğlum bu önceden var mıydı yoksa ben mi etrafa bakmadım? Anladım. Bir de şalter ver. Şimdi şalteri muhtemelen zing diye buraya koyunca Uh, tamam buraya geldik. Bir an gittim sandım bileyim mi öteki tarafa. Tamam buradan. Abi yapma ama lan. Terbiyesiz saygısız herif. Tek ben niye büyüteyim? Bütün köylüler <laughs> büyütü. Böyle bir şey yok ama haberin olsun. Seni yazdım oğlum, sen bekle. Sıkıntı yok, ikinci oyunu da hallettik. Şurada mı lan üçüncü oyun? Kapıyı açın lan. Üçüncü oyun. Işınlan iyi. Haydi bismillah Allah'ım ne olur düzgün bir şey ya. Oo. Oğlum tamam ne, ben bunu yaparım. Tamam hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Allah. Uh, tamam sıkıntı yok. Buradan buraya atlayacağız, tamam sıkıntı yok, bekle. Şu kendimizi ortaya alalım. Biraz büyük bir kurbağa aldım ama ucunda. Ama öyle yakışıklıyım şu asaleti bir kes ya hakikaten. Sıkıntı yok, buna basacak bu dönecek, sonra bir tane daha basacak bu buraya dönecek, tamam. Oğlum yavaş atlamaya bile korkayım, tamam sıkıntı yok. Buradan şimdi tam buraya geldiği an tamam. Tamam mission complete, bekle şimdi buradan bunları çevire çevire gitmemiz lazım. Bunu buraya. Oğlum bir dakika ben bunu nasıl çevireceğim? Aa bir saniye şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi ben buradayken bunu çevirebilirim. Sonra buradan buraya boyutumla birlikte bak onu özel ayarlamışlar. Helal olsun ne valla. Tahmin etmeyeceğim ne kadar büyüyeceğim. <laughs> Ben buradan da buraya ve üçüncü oyunda mission complete. Ne oldu lan? Tamam. Sakin. Gaza geldim bir an. Oğlum bir dakika daha da büyüdüm. Eee? Oh. Bu iş hesapladığım gibi değildi işte. Şimdi daha demin zaten giremedim. Şu anda çok daha büyük bir sıkıntımız var. Ben dördüncü oyunu... Bekle dördüncü oyun şurada bir yerdeydi. <laughs> Koklayarak dokunacağım onu. Bekle şurada. Bak size bir şey diyeyim mi? Yemin edeyim şu üçünden biri olduğuna emindim de. Bunu tamamıyla rastgele açtım he. Bak vallahi ya şura ya buraya ya buraydı. İlginç. Zing. Işından ilk haydi son oyun tamam. Köylüler sizi kurtaracağım merak etmeyin. Oğlum bir dakika.
Tamam, sıkıntı yok. Gayet ciddi. Şimdi bekle, ilk önce benzin doldurmamız lazım. Oğlum benim bütün odam kaydı, bir saniye. Şu pompayı alabilirik mi? Şu yandan ağrı alsak. Şükürler. Şurada benzin deposu var. Biraz zorlanık. Oğlum bir dakika. Bir dakika tamam. Wow! Lan oğlum bu ne? <laughs> Bak bu kadar olsa sıkıntı yaşamam bu arada, biliyor musun? Sığarım. Bak bu kadar olsa harbiden sığarım bu arada. Ciddi söyleyeyim bak. Sıkıntı yok. Şunu şöyle koydum. Bekle, bunu buradan alacağım. Tamam, buraya doğru dolduracağım. Sağdan benzini görüyoruz, gideyim. Çok minnak gözüküyor şu an. Hakikaten uçakta gibi hissedeyim kendimi. Çok huzur verici bir durum. Tamam, burası bitti. Zınk, bunu bıraktık pompayı. Şimdi bekle şuradan. <laughs> Biraz zor olacak gibi ama bu arada devasalaşmış bütün köy. Ve köylüler, evler, her şey devasalaşmış. Şuna bak. Oğlum bir dakika, burada tek kişi var. Şimdi muhtemelen arkadaşlar buradan inmemem lazım. Hani burayı bu şekilde yapmam lazım. Oğlum bir dakika, burada tek kişi var. Lan burada beyler şşt, lan alo. Kapıyı aç kapıyı. Allah belası verir. Lan çık. Saygısız herif, video çekik burada. <laughs> Tamam. Tamam bekle. Şuradan şöyle sakin bir şekilde. Onlar anlamadım niye iki kişiler. Şimdi bir sıkıntımız söz konusu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Oğlum bir dakika, orada bir sıkıntı var mı? Bir saniye bekle, şöyle bir ucundan bakayım. Herhalde yok. Tamam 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 tamam. Eve zarar vermediğim sürece gayet rahat bir pozisyon. Şöyle bir bekle, bir aynadan şöyle. Tamam. Oğlum böyle bir gidiş yok ama ya, yemin edeyim. Şey gibi hani bu yaşta bebek arabası oluyor ya böyle çocuklar dıfıllar alıyor. Vardır oğlum kardeşi söylen. Dıfılların aldığı var ya, aynı ona binmiş gibi oldum şu an. Çok zamanda çok istedim akülü araba, alamadık. Çok pahalıydı. Şu an daha da pahalanmış. <laughs> Haberiniz olsun yani. Gerçi şu anda alabileceğimiz tek araba o ama neyse, konumuz bu değil. Tamam, sıkıntı yok. Yani aynı onda da bu şekilde olacağım. Burada bulut var. Burada bulut ne alaka? Yukarıda bulut var. Biri çökmüş. Bizim Boztepe'ye de çöküyor böyle. Neyse tamam, şöyle bir ucundan yavaş. Relaxing bir şekilde bak. Tamam, komut bloğu orada. Geldik herhalde, bekle. Allah! Oh! Oğlum ben oradan gireceğini bilmedim ki bunu. <laughs> Ben dedim ki bir drift çekerim ben burada dedim. Tribe girdim, tamam. Sıkıntı yok, tamam, indik. Ve komut bloğu zınk bastık. Tamam geldik, şimdi bir saniye bekle. Oğlum ooo köy normale dönmüş. Ne oldu lan? Aa bak çocuklar, bunlar vay çakal Carlos, bunlara esir almış. Şimdi problemli büyücüyle bir konuşmamız lazım. Zınk bu iş burada bitmedi. Köyleri serbest bırakayım ama senin lanetin asla bozulmayacak. Lan nasıl olur? Hayır! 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 Oğlum ben bu arada bayağı dev gibi. Neyse böyle olmak ya her zaman yani professional bir gruba olduğumu biliyordum ya. Bu kadar da uzun boylu yakışıklı falan. <laughs> Neyse böyle kaldık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'ları, yorumları falan çarçurt bekleyeyim işte. Kafanıza göre abone olmayı unutmayın. üç yüz bin olacak ya Allah'ın izniyle. Bayağıdır bekleyeyim. Bir, bir buçuk yıl oldu. <laughs> Neyse o şekilde Allah'a emanet. Haydi ben kaçar. Çok boş yapmayayım. Zing!